Ben Lütfi Şahin, 10 yıldan beri Aydın Büyükşehir Belediyesi'nde halk otobüslerinde şoför olarak çalışıyorum. Dün 102 hattında çalışıyordum. Bulvara girince yolcumuzda bir öksürük, bir nefessiz kalma olayı gerçekleşti. Burada benim yanıma geldi.
Bir daha. Bir daha amca. Amca bir daha.
Ben Yeni Pazar Lisesi'nden emekli Türkçe Edebiyat Öğretmeni Ali Ballıoğlu. Dün sarı otobüse bindik. Şoförün arkasındayız. Başım döndü, ön boşaldı, öne geçtim. İnsanları rahatsız etmemek için elimi kapatıp şöyle bir hafif öksürmek istedim. Haydi bu kapatış bir şeye neden oldu? Küçük dilim tıkadı mı akciğerlere giden yolu, solunumu? Yani horoz gibi ötüyorum, hırlıyorum, kedi gibi hırlıyorum. Şoföre işaret ettim. Heimlich manevrası denilen o manevrayı göbek altından kavrayıp beni sarstı sarstı. İkinci defadır bu sarı otobüs şoförleri beni ölümden kurtarıyor.
Amca konuşabiliyor musun?
Evet, şimdi
Tamam mı?
Allah Allah, ne oldu dedim ben. Tamam.
Çağırıyorum ama amca.
Geldi. Geldi, bir şey çağırma gerek yok. Tıkandım ya. Tıkandım. Tıkandım. Benim vardı zaten tıkandım. Tamam. Herkesten özür dilerim.
Estağfurullah amca ya. Şoför Bey maşallah.
Evelallah. Çok teşekkür ederim.
Yanıma geldikten sonra ben bir şey olduğunu fark ettim zaten. Nefes alamıyordu kendisi. Hemen durdurup Heimlich manevrası yaparak kendisine müdahale ettim. Nefesini geriye getirdik. Mutlu olduk. Kendisi iyiydi. Hastaneye falan götürmeyi söyledim. İstemedi kendisi. Nefesi yerine gelince rahatladı. Bizim artık Aydınlı vatandaşlarla bağlarımız gerçekten kuvvetlendi. İyisiyle, kötüsüyle, hepsiyle artık bir aile, bir akraba, bir eş dost gibi olduk. Ailemiz gibi gördüğümüz için artık hemen müdahale etmeye kalktık. Yardımcı olduk kendisine. Elimizden ne geliyorsa yapmaya çalışıyoruz vatandaşlarımız için.